Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Ayaklıcaoluk İlk ve Ortaokulu'nda 6 Şubat 2023 depreminde hayatını kaybeden şehitler için bir hatim programı düzenlendi.
اهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Programda depremde hayatını kaybeden öğretmen, öğrenci ve vatandaşlar dualarla anıldı.
واختم بالخير واجعل عاقبة.
Kur'an-ı Kerim tilaveti ve hatim duası ile başlayan programda deprem şehitleri için dualar edildi.
الشيطان الرجيم.
O gün sevdiklerimizden ayrı kaldık. Biz inanıyoruz, biliyoruz ki onlar şehit oldular ve cennetinde Rablerine kavuştular. Biz geride kalanlarsa onlardan ayrı kalmanın hüznüne dayanmak ve sabretmek. Onların aziz hatıralarını, isimlerini yaşatmak. Ayaklıcaoluk ailesi olarak 9 dersliğimizde deprem şehitlerimizin adlarını yaşatacağız. Ben birkaç cümleyle deprem şehitlerimizi, isimlerini verdiğimiz deprem şehitlerini sizlere anlatmak istiyorum. Ali Şahin hocamız Türkçe öğretmenimizdi. Ayaklıcaoluk'ta birlikte çalıştık. Entelektüel bir insandı. Işık tutardı çevresine. Depremde eşi ve oğluyla cennete yürüdü. Çekirdek ailesinden geriye kimse kalmadı. Arife Erken hocam için okul müdürü Yahya hocam şöyle derdi: her okula bir Arife lazım. O iyi bir insan, iyi bir eş, iyi bir anne ve iyi bir öğretmendi. İkizleriyle birlikte cennete yürürken bize emanet olarak Osman hocamı bıraktı. Fatma Kamalak hocam ve eşi öğretmendi. Cennete evlatlarıyla birlikte yürüdüler ve emanet olarak yeğenlerimiz kaldı. Recep Kara birinci sınıf öğrencimizdi. Recep'i babası şöyle anlatıyordu. Hocam, Recep başka bir çocuktu. Merhameti, mazlumluğu, sevecenliğiyle diğerlerinden farklı bir çocuktu. Recep cennete yürürken anne babasını ve kardeşlerini bize emanet bıraktı. Kadriye Hocam yıllarca Ayaklıcaoluk'ta sınıf öğretmeni olarak birlikte çalıştık. O en zor zamanlarda bile duruş sergileyen cesur bir insandı. Eşi Mustafa Hocam ve iki evladıyla birlikte cennete yürürken küçük kızını bize emanet olarak bıraktı.
Coşkun Demirören müdürümüz, o Coşkun babaydı. O sadece evde çocuklarına baba değil, çevresindeki insanların manevi babasıydı. Kimse bilmezdi ama düzenli olarak her ay yardım ihtiyacı olan ailelere yardım ederdi ve bunları da kimse bilmezdi. Eşi ve oğluyla birlikte cennete yürüdü. Geriye iki tane evladını bize emanet olarak bıraktı. Kasvetli ortamlar olur ve bir insan gelir, o ortamdaki kasveti dağıtır, enerjisiyle ortama neşe verir. Sibel Öner Akkurt Hocam da tam böyle bir insandı. Geldiği zaman güler yüzüyle enerji verir. İnsanlara güler yüzüyle dostluğunu kazanırdı. Eşi Murat Akkurt Hocam bizim yaptığımız bütün güzel işlerde yanımızdaydı. Ailecek cennete yürüdüler. Yerinde bize Erol abimizi ve Hadise teyzemizi emanet olarak bıraktılar. Rabbim şehitlerimizle cennette buluşmayı nasip eylesin. Bir daha böyle acılar yaşatmasın.
İyisin değil mi? Dayan, dayan.
Zamanı durdurmak olsa, geri sarmak olsa da 5 Şubat'ta kalsaydık, 6 Şubat'ı hiç yaşamasaydık. Ebrarlar bölgesinde 12 yıl kalmış biri olarak deprem sonrası telefon rehberimdeki 100'e yakın aileyle ilgili irtibat kuramadım. O çok zorumuza gidiyor. O gecelerin çığlıklarını hiç unutamıyoruz. Acısı olanlara hiçbir şey diyemiyorsunuz. Sadece acınızı paylaşmak istiyorsunuz. Bunu ancak acısı olanlar bilir. Allah sabır versin. Allah bir daha bizim ülkemize de, dünyamıza da yaşatmasın. Hiç kimseye böyle acılar yaşatmasın.
Katılımcılara depremde yaşanan acıları hatırlatan belgeseller ve özel olarak hazırlanan slaytlar izletildi.
Bütün güzel işlerde yanımızdaydı.
Gösterimler sırasında duygusal anlar yaşanırken birçok katılımcı gözyaşlarına hakim olamadı. Etkinlik katılımcıların okul dersliklerini ziyaret ederek öğrencilerle bir araya gelmesiyle sona erdi.